Torosların incisi Mut, Mut'un birincisi Ajans, Mutajans. Tarafsız mı dedin Mutajans? Güvenilir mi dedin Mutajans? Rakipsiz mi dedin Mutajans? Her zaman sizinle Mutajans. Ajans, ajans, Mutajans. Canlı yayın Mutajans. Ajans, ajans, Mutajans. Ey dost. Burası bizim mahalle. Yıllar ve yollar. Taşeli platosu adım adım göçerlerin hayat yolculuğu. Mutajans sokakta, mutfak kolik. Maziden gelenler üçüncü göz laye Mut. Tarım ve biz yine görüşelim diyerek üç nokta. Ajans, ajans, Mutajans. Canlı yayın Mutajans. Ajans, ajans, Mutajans.
Türkiye'nin sofralık kayısı üretiminde başı çeken Mersin'in Mut ilçesinde hasat tüm hızıyla sürüyor. Coğrafi işaretli Mut kayısısı, bu yılda yüksek verimi ve ihracat potansiyeliyle üreticinin yüzünü güldürüyor. Evren Mahallesi'nde üretici Mehmet Şahin'in 70 dönümlük bahçesinde düzenlenen hasat etkinliğinde, bereket için kurban kesildi, dualar edildi. Belediye Başkanı Murat Orhan, Mut, mikroklima iklimiyle meyveciliğin başkenti. Türkiye'de sofralık kayısının büyük bölümü bu topraklarda üretiliyor. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. İşçiler, sabahın ilk ışıklarıyla birlikte kayısı toplama mesaisine başlıyor. Özenle toplanan kayısılar, tek tek seçilerek sandıklara yerleştiriliyor.
Öncelikle hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Mersin'in Mut ilçesinin Evren mahallemizin Faysal mevkiinde şu anda üreticilerimizle, emekçilerimizle, ihracatçımızla hep beraber şu anda toplanmış bulunmaktayız. Öncelikle Mersin'in Mut ilçesi her zaman söylediğimiz Toros Dağları'nın güney yamaçlarında hakikaten turfanda meyvecilik açısından son derece önemli bir noktaya sahip. Tabii sahip olduğu bu özellik mikroklima bir iklime de sahip olmasıyla beraber burada gerçekten son derece meyvecilik açısından son derece önemli bir konum. Burada Türkiye genelinde sofralık kayısı üretiminin yaklaşık %70-80'ini ilçemiz karşılamakta. İlk tezgahlarda gördüğünüz sofralık kayısı ilçemizden sofralara üretilip gönderilmekte. Tabii bu kadar kayısının bol olduğu bu memlekette bu kayısıcılığın gelişmesi noktasında da üretimi noktasında da vatandaşımızın ekonomisinin %90'ını teşkil etmesi noktasında da tabii ciddi emekler var. Özellikle ilçemizde kayısıcılık tarımının gelişmesinde bugüne kadar birçok insanımızın emeği var. Ben özellikle namı diğer Azmaklı lakaplı, aynı zamanda Evren mahallemizin de muhtarı olan Mehmet Şahin abimizin bahçesindeyiz. Tabii daha öncesinde biz Tarım Müdürlüğü yaptığımız dönemde de özellikle kayısının hem verimli kayısının hem de özellik olarak gerek toprak ve bölgesel olarak da çeşitliliğin düzgün bir şekilde oturması noktasında Mehmet abinin ilçemize çok büyük emeği var. Halen o dönemde ilçe tarım müdürüydüm ben. Alata Bahçe Kültürleri Araştırma Enstitümüzdeki ilk demonstrasyon ve en büyük demonstrasyon bahçelerini Mehmet abiyle birlikte o dönemde kurmuştuk. Bu kadar emeği var. Ben kendisine çok teşekkür ediyorum ilçemizdeki özellikle hem kayısı, tabii ilçemizin diğer bir ana ürünü olan zeytincilik konusunda da tabii ki özellikle ciddi bir Mehmet abinin emekleri var. Halen hiç unutmam, zeytincilikle ilgili bir kitapta Mut'un zeytinyağı kalitesi noktasında dünyanın en kaliteli zeytinyağlarının üretildiği yer noktasında bunlardan birisi de Mut'un Evren Mahallesi diye kayıtları kadar kendisinin araştırmaları var ki zaten ürettiği ürünlerimizin hemen hemen tamamı doğal, organik. Ben bu vesileyle bu sezonumuzun özellikle bütün üreticilerimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Ben şuna inanıyorum. Çünkü alın terinin ve emeğin en fazla harcandığı sektör olan tarım sektöründe hakikaten elde edilen kazancın da kutsal olduğuna yürekten inanıyorum. Bu vesileyle alın terinin ve emeğin karşılığının da tam olarak alınması noktasında özellikle ciddi manada bir çalışma yapılması gerektiğini de yürekten inanıyorum. Mehmet abimize de çok teşekkür ediyorum.
Bütün üreticilerimize kolaylıklar diliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Avrupa Afrika'yı gösteren dünya ihracat yoğunlaşıyor. Bu yıl 200 bin ton rekolte bekleniyor. Yaklaşık 100 bin ton kayısı Rusya, Ukrayna, Romanya, Orta Doğu ve Avrupa ülkelerine ihraç ediliyor. Üretici Mehmet Şahin. Bahçemizde ikinci kalite ürün olmaz. Hepsi tek tek elle toplanır. Kalitemize güveniyoruz.
İsmim Mehmet Şahin.
Günlük yaklaşık 20 bin ton ihracat yapılıyor.
Mut Evren Köyü'nde çiftçilikle uğraşırız.
Fiyatlar ise kaliteye göre 40 ila 70 lira arasında değişiyor.
Doğma büyüme çiftçiyiz. Başka bir işimiz yok. İşimiz, aşımız, her şeyimiz karıyla bu. İşimiz üretmek. Ha, işimizi iyi yaptığımızı düşünüyoruz. Burada tamı tamamına bir 70 dönüm civarında, evet, Prisya tamamına yakın. 70 tanesi aşağı yukarı 3000 civarında prisyamız var burada. Hayırlısıyla bu sene biraz meyve oldu. Daha 4 yaşında zaten. Bundan sonra da olacak. Tamamını sanırım Rusya'ya gidiyor. Bir firmaya veriyoruz. Hal fiyatının bir tık üstünde değerlendirebiliyoruz. Çünkü bizde ikinci mal diye bir şey yok. Asla ve asla ikinci malımız olmaz. Ampulyolar gibi tek tek yolunur bahçede, sandığa konur. Sonra birkaç gün sonra tekrar dönülür, tekrar yolunur. Asla bir yıl emek çektiğimiz şeyi ikinci mal olarak değerlendirmeyiz.
Peki.
Bizim tabii yalnız Prisya değil, aşağıda Trintine bahçemiz var. Yani bir 300 tona yakın veya o civarda, belki de biraz geçer, o civarda malımızın olacağını düşünüyorum. Ya fiyatlar her şeyin fiyatına göre, bu kayısının fiyatı şimdi 300 lira olması lazımdı. Gübrenin fiyatına göre, ondan sonra akaryakıtın fiyatına göre, şeyine göre. İlk ben burada kapama bahçeyi ilk ben yaptım Mut'ta, kayısı bahçesini büyük şey olarak. O zaman 1300 falan şey diktik. Hatta Çelik arkadaşımız, Suçatı muhtarı, o zaman onlar da yardım ettiler. O dikerken falan 30 yılı geçti. O zaman ki sattığımız fiyata şimdi orantılarsak veya şeyle 500 liraya satsak bile az, ama yapacak da bir şey yok. <laughs>
Ben Havva Şahin, Mehmet Şahin eşim. İşte çiftçiyiz, çalışıyoruz. Başka da bir şey yok. Eşim zaten anlattı her şeyi.
Evet, siz de yardımcı oluyorsunuz.
Tabii.
Her işi bu bilir.
Ha yani.
<laughs>
Evet.
Yani başka da bir söyleyeceğim bir şey yok.
Biz sağda solda dolaşırız, şey ederiz ama asıl iş hanımın elinden çıkar.
Yani.
Evet, bayanlar olmazsa da bu iş olmaz.
Asla asla.
Yani.
Evet.
Yani işte arkadaşlarla hep beraber topluyoruz, çarpıyoruz. Başka da yapılacak bir şey yok yani.
İşte şimdi Ermenek'ten geldi arkadaşlarımızın bir kısmı. Bir kısmı yıllardır bize çalışan, 30 yıldır çalışan Daha önce ilk Suçatı'ndan başlamıştık. Sonra Hamam Karatahta, sonra Sakız, Mezardüzü, Topallı derken yalnızca şimdi şeydeyiz. Çatakbağ'dan geliyor sürekli sabit şeylerimiz. Bu sezonda da gerek zeytinde gerek kayısıda Ermenek'ten takviye alıyoruz. Oradan 60-80 istediğimiz kadar.
Yumuşağını alırsan.
Torosların incisi Mut, Mut'un birincisi Ajans, Mutajans. Tarafsız mı dedin Mutajans? Güvenilir mi dedin Mutajans? Rakipsiz mi dedin Mutajans? Her zaman sizinle Mutajans. Ajans, Ajans, Mutajans. Canlı yayın Mutajans. Ajans, Ajans, Mutajans. Ey dost. Burası bizim mahalle. Yıllar ve yollar. Taşeli platosu, adım adım göçerlerin hayat yolculuğu. Mutajans sokakta, mutfak kolik. Maziden gelenler üçüncü göz Mut.
Elma da ilk elmalar. Beyaz elma bir de sabah gidince toplatmaya başlarsın.
Tarım ve biz yine görüşelim diyerek 3 nokta.
Elimizi tertemiz
Ajans, Ajans, Mutajans. Canlı yayın Mutajans. Ajans, Ajans, Mutajans.
İhracatçı Fatih Yılmaz. Mut ürünleriyle çok memnunuz. Gönderimlerimiz artarak sürecek. Mut'ta hasat hem emek hem de umut demek. Sofralık kayısının başkentinden tüm dünyaya uzanan lezzetli bir yolculuk.
Ben Fatih Yılmaz. Asistar Tarım Ürünleri adına Mut bölgesinde Rusya'ya ihracat yapmaktayız.
Kalitemiz bu yıl iyi. Özellikle de Mehmet abinin bahçesinden aldığımız ürünlerden çok memnunuz. Bir şikayetimiz yok. Gayet memnunuz. Rusya, genelde biz Rusya'ya yolluyoruz. Onun dışında
Yani günlük ne kadar gidiyor?
günlük biz bugünlerde 10 ton 15 ton gönderiyoruz ama yarın bir gün ilerleyen zamanlarda günlük 25 tona kadar çıkar sevkiyatımız. Kayısıdan sonra buradan Isparta'ya gidiyorduk. Isparta'daki ürünler bu yıl don vurduğu için o taraflardaki ürün yok. Mut bölgesinde bitinceye kadar devam edeceğiz.
Ablam yumuşağını alırsan.